Ya nasıl olsa beni zaten arar tarzı çok rahat bir şekilde ele alıyor. 18 Aralık günü aklındaki kişinin sana mesajı nedir? Bu açılım beni takip edip bu videoyu beğenip bu videoyu en az bir arkadaşına gönderen kişiler için çalışacaktır. Buna niyet ediyorum. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki madem güneş tepeden vurdu gölge ayağımın altıdır. Bunun egosunu niye bu kadar kaldırmışsınız siz? Kadın veya erkek fark etmiyor. Adama veya kadına her istediğini verdiğiniz için içi son derece rahat arkadaşlar. Ve baktığım zaman neyse sizinle ilgili gündemleri ya nasıl olsa beni zaten arar tarzı çok rahat bir şekilde ele alıyor. Size çektirdiği acıların hepsini tek tek yaşayacak. Ama biraz zamanı var. Biraz daha sabırlı olmanız lazım. Burada ilahi plan devreye girecek, karma işleyecek ve bu kişi belasını bulacak. Sizler de ödülünüzü alacaksınız. Veya siz zararlı bir şey yaptıysanız, ki ben burada öyle bir şey görmüyorum ama <laughs> yapanlar vardır yani muhtemelen, nadir de olsa, sizler ceza alıp onlar ödülünü alacak. Kısacası iyi yaptığınız şeylerin ödüllerini, kötü yaptığınız şeylerin ise bedellerini ödeyeceksiniz arkadaşlar. Ne zaman? Haziran ayına doğru. Baktığım zaman da ise burası sizin duygusal boşluğunuzdan istifade ederek size karşı iyi deyim yerindeyse iğnenin ucuyla sevgi göstererek burayı yürütmüş elinden geldiğince. Gün sonunda da sizden edinebileceği herhangi bir başka bir çıkar kalmayınca gitmeyi tercih etmiş, sizi de büyük bir hayal kırıklığına uğratmış burada. Gelsene ya, göstereceğim. Bakın siz temsili falan değil. Devamına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, burası tekrar bir başlangıç. Gel bakalım. Gelir. Tekrar bir başlangıç gelir. Tekrar bir barışma yaşanılır. Ama şöyle bir durum var. Bu kişi karmasını ödeyecek ya. Siz ilişki içerisindeyken de yaşanılabilir bu süreç. Dolayısıyla yine size sarar, yine size sataşır. Ben uyarımı yapayım. Açılıma uyumlandıysan yorumlarda buluşalım o halde.